Şimdi baba, insanlardan uzaklaşıp yalnızlığı tercih etmek tamamıyla şuna bağlıdır. İnsanlar %25 çözen insan fuzuli tiplerden arınır. Yani fuzuli tipleri görmek istemez. Not %25'e bile ulaşamayan bir dünya insan vardır. Yani %25'i bırak, %10'a bile ulaşamayan bir sürü paspallar vardır. %50 çözdüğünde ise tamam, %50 çözdüğünde onun iki katı. Sadece ve sadece iyi insanlarla görüşmek istersin. Sadece ve sadece iyiler. Başka kimseyi görmek istemezsin. %100 çözdüğünde ise ne olur biliyor musun baba? Amına koyayım, artık iyi de görmek istemiyorsun. Hiç kimseyi görmek istiyorsun. Beziyorsun, bakıyorsun, amına koyayım. Allah'la baş başa kalmak istiyorsun. Niye? Çünkü insanlara gereği gibi çözen adam babacığım, ne kadar çözersen o kadar uzaklaşırsın. Hazreti Ali Efendimiz peygamber değil ama peygamber gibi insan. O bile adam demiş ki ne bak demiş, insanları çözen uzaklaşır. O yüzden de baba yalnızlık gururdur, şereftir, onurdur, süperdir baba. Zordur ama iyidir baba, boş ver.